Merhaba arkadaşlar. Bugün bağlara ilaç atacağız. Şu an akşamüstü. Ben ilacı hazırlayacağım yavaştan. İlaçlar da burada. Şöyle göstereyim. Bu ne ilacıydı? Bu külleme. Ondan sonra şu mildiyo ilacı. Şöyle göstereyim. Orvega. Şunun ismini tekrardan göstereyim. Şöyle Topaz. yüz milim. Bu bir tonluk, bu da bir tonluk, bu da bir tonluk, bir tonluk, iki ton ilaç yapacağız. Bu Hypnos. Bu bağlarda salkım güvesi için kullanılıyor. Bu indeksit böcek ilacı. Ee, sinek için falan da kullanılıyor. Bu da yine bunlar iki yüz elli kiloluk. Bu da Fumazin M kırk beş. Bu da bağlarda pas için falan kullanılıyor. Toplamda beş çeşit ilaç var burada. Ben bunları şimdi kovaya dökeceğim. Sonra karıştırıp tankere dolduracağım. Şimdi şu fumazinleri suya dökeyim. Şuraya su koydum. Evde yiyenler var. Bak içine taş atmışlar ya. Rahat durmuyor çocuklar ya. İlk önce bunu burada böyle karıştırıyoruz. Çünkü tankerde iyi karışmıyor. Şöyle şimdi. Şimdi bir de şunları, tozları ilk önce karıştırayım da. Bu da şöyle mavi. Agroplan. Bunlar zaten çok çeşit. Vekplan, argoplan. Her şey var. Bunların tanesi iki yüz elli kiloluk. Yani iki ton su yapacağım. Bu arada böyle bunları koyarken şu ilaç fiyatlarına da değinmek gerekiyor. İlaçlar aşırı pahalı. Ben almadım bunları, babam aldı ama ya bu ilaçlarda çiftçiler, yani çiftçiler genellikle vadeli alıyor. Adamın zaten parası yok. Bu ilaç firmaları da zaten satanlar da ondan sonra sezon sonu falan alıyor çiftçiden parayı. Adam alıyor ama mesela ilacı kaç para diyemiyor bile. Adam parası yok ki. Kaç para nasıl diyecek? Mesela Allah'a şükür biz peşin alıyoruz ama hani peşin alınca bayağı indirim yapıyorlar. Vallahi devlet olarak inşallah şu ilaç satan yerlere bir denetleme gelsin ya. İlaçlarda aşırı fark var. Atıyorum bir ilaç normalde iki yüz lira mı? Yani peşinde net, yani peşin verdiğinde yüz lira bile diyebiliyorlar yani ya. O kadar oynuyor yani. Yani kar marjları kendi kafasına göre yapıyorlar. Keşke devletimiz şunlara el atsa. Herkes kafasına göre fiyat yazıyor. Zaten adamın parası yok. Sezon sonu gidiyor, kaç para diyor borcumuz.
on dönüm yere ilaç atmış, bir çıkartıyorlar on milyar. Adam da bir şey diyemiyor. Yani inşallah bunlara bir denetleme getirirler. Mesela eczanelerde nasıl her yerde standart fiyat var. İnşallah bunlarda da olur. Çiftçi zor durumda. Yani şu ilaçlar ben zannetmiyorum. iki ton. Vallahi bin liraya yakındır şu ilaçlar ya. Tamam, şu ikisini de ayrı karıştırırız. Şununla karıştırayım şimdi. Böyle iyice karıştıralım da. İlk önce şunu dökeyim. Şimdi tankerin burasından su alayım. Normalde bak hemen karıştı. İlk başta beyaz geldi. Şunları en son toplarım. Şimdi ilaca gitmem lazım da. Şimdi bunları dökeyim. Böyle bayağı koyu bir ilaç. Aşırı pis kokuyorlar. Elime değdirmemeye dikkat ediyorum. Keşke kokusunu duyabilseniz yani, o derece pis. İşte bunları atmadım mı da olmuyor ya. Bir sefer ilacı kaçır, tamam bitti iş. Bir tonluk bu ilaç, düşünün. Ufacık ama. Buraların böyle dağınık olduğuna bakmayın. Ben bunları ayarlayacağım. Bunu da dökeyim.
Kapatayım. Arkadaşlar şimdi doldurdum. Tarlada tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar şimdi tarlaya geldim. üç tane göz açık. Bunlar kapalı. Toplamda burada sekiz tane var. beşi kapalı şu an. üç tanesi benim işimi görüyor. Şu an bu pervane hızlıdaydı. Yavaşa aldım. Bağlar çiçekte. Yavaş yavaş atacağım. Şu anda azıcık rüzgar var. Ben akşamüstü böyle atmayı seviyorum. Şu an saat tam yedi. Öyle yavaştan çalıştırayım. Şu an karıştırıcıda. Az gaz veriyorum. Normalde daha fazla gaz veriyorum. Ama şu an çiçekte dökülmesin diye az gaz veriyorum. Biraz e, normalde takviye ile gidiyordum. Şu an bir ile gidiyorum. Yine aynı hız oluyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle barını da arttıralım. Barını yükseltiyorum böyle. Azıcık şuradan gaz vereyim. Şöyle on bire sabitledim mi? Şöyle görün. Bağlar şu an yaprakları açılmadı. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş. Bu sırada pek belli olmuyor ama iç tarafa girince iyi olur. Anlarsınız. Şaftı kapatmaya da gerek yok. Burada kumandası var bunun. Direkt buradan kapatıyoruz. İki sırada bir dönüyorum böyle. Rahat oluyor. Direkt oraya dönmek biraz zor oluyor. Sonra tekrardan oraya atıyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Şu, şöyle her yerine atıyoruz. En uçlarına bile atıyor. Aşağısına da atıyor. Bu sıra bile atmasa karşıya geçiyor ilaç. Yine oradan öteki sıraya bile atılıyor yani. Şöyle bir tane göstereyim size. Şurada durayım.
Pervaneden arkadan ses gelir şimdi. Burası böyle. Arkadaşlar şöyle göstereyim, resmen yıkıyoruz yani. Şu şekilde oluyor. Çok gaz verdiğimde ben randıman alamıyorum. Bu yapraklar böyle çok daha içine karışıyor falan filan. Şimdi görün. Bakın. Yıkanmış. Hep yıkanmış. Bakın en uçlarına dahi yıkanmış, görüyorsunuz. Gelmiş. Beyaz beyaz. Böyle uçlarına dahi. Bakın ellerim ıslandı. Şimdi bunu çok gazla, çok gazlı veriyorlar böyle. Bu yapraklar çok şey oluyor yani. İçine girmiyor gibi oluyor. Bana iyi gelmiyor. Ben o yüzden böyle bu aralar öyle atıyorum. İlaç atma işi bendedir. Şöyle göstereyim. İç taraflarına dahi giriyor. Salkımlara. Şöyle. Bu taraf gözükmüyor güneşten de. Bu tarafları gösteririm böyle. Damlıyor yani. Basıncı yükselttim. Biraz fazla ilaç atıyorum. Onun sebebini de şimdi traktöre binip anlatacağım. Şimdi biraz muhabbet edelim. Normalde ilaç işi genellikle ben atarım. İlaç atmak bence bir sanattır yani. Millet atıyor. on beş barda, on barda atan bile gördüm ya. Dönümüne kaç kilosu atıyorsun? Biz geçen sene hastalık yaptırdık bağlara bayağı. Yağmurlardan, yani Haziran ayında kapıyor bu bağlar hastalığı genellikle. Bu arada çok yağmur yağdı. O yüzden biz de hemen atalım dedik. Ben buraya ilaç atalı daha bir hafta oldu yani. Ama hemen bir tane daha atıyoruz. Allah'a şükür şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Ha, nem de çok şu an. Yağmur yağdı. Yağmur sonrası tarladan da belli oluyordur. Otlu hep. Yani bahçe bitkilerinde en az nemi seven meyve üzümdür. O yüzden ilaç biraz fazla istiyor nemli olduğunda. Allah'ın izniyle bu dönemde bir hastalık kaptırmazsak, benim şimdi bunu attım. Salkım güvesi var, mildiyo var, pas var, kurt var. Bir dünya ilaç atıyoruz yani. İyi olsun diye. Hafif de böyle rüzgarda oldum mu ben çok güzel verim alıyorum yani. Baksana şu ilaca bak. Sağlı sollu her yere uçuyor. Neme hiç gelmiyor bağ. Zaten nemli yerde olmuyor. E şimdi yağmur da yağdı. Yağmurdan sonra da nem çok. İlacı kaçırmayacaksın yani. İlacı bir kaçırdım mı bir sefer gitti sezon. Allah'a şükür de bağlar güzel. Yani o yüzden atıyoruz. Bu ara biraz sık atıyoruz. Bir hafta falan oldu bundan önceki ilaç. Şimdi bunların yaprakları falan açılacak. Çiçekte diye açmıyoruz.
Güzel oluyor ya rüzgarda. Uçuyor uçuyor böyle karışıyor. Arasını falan süreceğiz. O zaman da bir video atarım. Tarla bayağı otlandı. Yağmurdan girilmedi. Öyle yani. Üç parça yere ilaç atacağım. <clears throat> Arkadaşlar şimdi başka tarlaya geldim. Bu bağ yukarıda diğerine göre. O yüzden bunu kapayacağım. Bir tane yukarıdan açacağım böyle. Bu bağ yukarıda. Bunu ben yukarı aldım. Öteki bağdaki gibiydi yani. Öteki bağla aynıydı bunu. Ben telini, ana teline, öteki teli yukarı aldım. Bu bağ inşallah böyle daha iyi randıman verecek. Öteki bağda belki fark etmişsinizdir. Aşağıda çok yaprak var. Bunda hiç yok Allah'a şükür. Öyle. Üzümler bu şekilde bunda. Bu bağı biz yukarı aldık. Ee, iki T'nin arasındaki mesafeyi ana tel de yukarı aldık. Şu T'lerin arasındaki mesafeyi azalttık. Yani diğer bağla aynı, aynı işlem yapıldı bu tarlaya. Herhangi bir hiç farklılığı yok. O tarla T'lerin arası fazla olduğu için yapraklar çok aşağı düşüyor. Burada mesela bakın hiç yerde yaprak yok. Hepsi yukarıda. Hem böyle olduğu zaman ilaç atması da iyi oluyor. Böyle altından giriyor ilaç. Şu şekilde oluyor. Bunun cinsi bu arada İlkeren, Trakya İlkeren diye geçiyor. Böyle rüzgarda olunca kavuruyor, ediyor. Daha güzel ilaç atılıyor. Ben daha çok seviyorum. Bizim tarlalar güney kuzey hep. Bizim rüzgarda doğu batı estiği için bana pek ilaç gelmiyor. Böyle yani bu sene. Şimdi bu taraf ayva, hemen buraya kapacağım, tek taraflı atacağım. Hop böyle kapadım. Sadece bu tarafa atıyorum. Şöyle göstereyim. Biz bunları yukarı alınca gövdelerden hep patladı.
Bu tarafta direkt asma bağ. Bunun cinsi Victoria beyaz üzüm bu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben videoyu daha fazla uzatmayayım. Benim daha bir buçuk ton falan ilacım var. Yani iki saatlik falan daha işim var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.